Selam Ezgiş T V Family. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Layla ile beraber yirmi dört saat deniz kızı olacağız arkadaşlar. Bu arada geçenki videoda Layla'yı konuşturdum arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Evet Layla, düşüncelerin neler?
Öncelikle Ezgi, ben e, deniz kızı olacağım için çok heyecanlıyım. Sen de e, ilk videom, yani ilk beraber çektiğimiz video olacak bu. Gerçekten de çok mutluyum. Beraber deniz kızı gibi suların altında yüzeceğiz.
Evet. O zaman arkadaşlar giyinmeye başlayalım. Layla'yı giyindirmesi daha kısa sürüyor. O yüzden öncelikle Layla'yı giyindirelim. Mesela bu olabilir, bu olabilir, bu, bu olabilir. Ama ben şunu bir alayım. Takmayacağım ama şunu bir alayım. Şu an takmayacağım. Güzel mi sence bu Layla? Güzel.
Güzel ama e, şu şnorkel nasıl? Şnorkel dursun. Zaten suyun altında yüzeceğiz ya.
Tamam. Şapka olarak bu ahtapotu takayım mı? İstersen altta başka şeyler de var. Bu da var. Bu neyse artık ne olduğunu tam anlamadım ama. Şunu da alırım, sonra alırım ama şu an çok güzel olmadı. Şapka takayım mı?
Olmadı bu, olmadı. E takma, şapka istemiyorum, tamam.
Şimdi arkadaşlar kendimiz giyinelim. Bu arada arkadaşlar ben geçenki videoda söylemeyi unuttum. Hello Kitty yüzünü taktım diye video çektim. Ee, ama arkadaşlar o e, Hello Kitty yüzünü takmadım arkadaşlar. Çünkü takipçilerimin yarısından fazlası da beni e, bu Rainbow High yüzüyle tanıdığı için. Sunny'nin saçı Rainbow High'a yakışmadığı için Sunny'nin saçını takmayacağım. Hangi saç deniz kızı saçı gibi? Bu mu? Bu mu?
Oldu bence Ezgi.
Tamam, o zaman bu. Yani bence de bu oldu çünkü. Evet arkadaşlar, ben de zaten deniz kızı kıyafetleri var. O yüzden direkt giyeceğim. Ve deniz kızı kuyruğu da var.
Oo, çok güzel.
Ha, niye ayakkabıya basıyorum? Eldivene basacağım, ayakkabıya basmışım. Hı. Eldiven yok sanırım. Ve bu, ama bu saça iğrenç oldu. O yüzden takmayacağım. Bu.
Evet, bence de bu. Ezgi sana da ne giysen yakışıyor, çok güzel oldu ama şu saçı değiştir bence.
Şimdi değiştireyim.
Evet, şeyin içinden geçiyor ya.
Gel. Hayır, olmadı.
Evet, evet, evet bu oldu Ezgi, bu oldu. Ha diğeri, ha bu oldu.
Tamam arkadaşlar, kaydedelim. Şuna kaydettim. O zaman gel Layla, kuaföre gidip önce bir saçımızı boyatalım. Ve arkadaşlar bu deniz kızı kuyruğu böyle bakın çok sıçratıyor ve evet güzel oldu. Hadi Layla'm o zaman suya atlayalım. Şuradan gidelim mi? Hadi gidelim. Hop. Biz deniz kızı olduğumuz için sularda geziyoruz. Şöyle derine çıkalım. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat deniz kızı oluyoruz şu an. Ve köpek balığından kaçabilirsek kaçalım. Kaçamayacağız. O yüzden şu alttan gidelim bari gözükmeden. Bence arkadaşlar deniz kızına benzeyen bir e, kombin oldu. Sizce nasıl arkadaşlar?
Evet Ezgi, bence de gerçekten çok güzel oldu ve çok da benzedik deniz kızına. Ben çok fazla benzemedim ama senin kombinin çok güzel oldu. Yani o deniz kızı paketini almakla iyi, iyi yapmışsın. Bir dakika yukarı çıkar mısın? O deniz kızının saçını takarsan ne oluyor? Çok merak ettim. Güzel oluyor mu diye.
Tamam Layla'm, seni dinliyorum. Bakalım nasıl oluyormuş o deniz kızının saçı. Belki onu takmak isteriz diye. Deniz kızının saçı da çok güzel çünkü. Evet, hemen bakalım. Hemen bakıyoruz. Deniz kızının saçı da böyle. Hmm, sen bilirsin Ezgi'm.
Diğeri daha güzel bence.
Bana binerken suya atlarsan nasıl olur? Ha, olmuyormuş. Benim kucağıma al.
Tamam. Yani yirmi dört saat deniz kızı olup ne yapacağız anlamadım ama yine de böyle güzel bir video konusu çekeyim dedim. Evet, yani deniz kızı kombini falan yapacağız.
Aa Ezgi, deniz kızı gibi ev düzenlesene.
Aa, evet, hiç aklıma gelmemiş. Birazcık yüzdükten sonra deniz kızı gibi ev düzenleyelim arkadaşlar. Benim zaten boş evlerim var. Bu arada bende böyle gözüküyor. Şey olduğu için. Mesela bu evin bir odasını yapalım. Çünkü arkadaşlar ben bu evi e, her odasında başka bir şey var. Yani öyle bir ev ki. Mesela şu odasını, şurayı bizim odamız yapalım. Layla, burayı bizim odamız yapalım. Burası da yani öyle takılma salon gibi bir yer olur. Yani de, bütün evi düzenleyemesek de bu kadar yeri deniz kızı gibi olsun. Beni oyuna davet etmeyin. Allah rızası için beni oyuna davet etmeyin. Ayrıca çevrim dışıyım ben. Beni nasıl davet ediyorsun? Ne çevrim içiymişim. Çevrim dışı olduğumu zannediyordum. Çevrim içiymişim. Şu an müsait değilim. Davet etme. Başka zaman oynarız ama video çekerken davet edilmesini sevmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi düzenledim. Son hali de bu şekilde. Layla gel, niye hep arkada kalıyorsun? Evet, ben tanıtacağım. Tabii siz o yerleri görmediniz. Hızlandırdım çünkü, yani gördünüz de hızlandırdım. Burada kapının yanında iki tane çiçek var. Öncelikle burada e, birkaç tane daha çiçekler var. Çamaşır makinesi yirminci seviye olunca veriliyor bu. Burası pet yatağım. Böyle Laylam test ediyor bu şekilde. Burada çiçek var. Ters koymuşum. Sonra düzeltirim. Böyle kış halısı var çünkü daha uygun bir şey bulamadım. Böyle e, burada çok yüksek zıplıyor sanki zırh gibi. Burada da arkadaşlar, bu arada botolar yüzüyor şurada.
Ee, şey var, süs. Burası benim yatağım arkadaşlar. Layla'mın yatağı zaten burada.
Evet Ezgi, gerçekten çok da güzel. Ve e, buraya da ve buraya da televizyon izleme alanı yaptık arkadaşlar. Ne televizyonu değiştirir misin Ezgi? Şöyle dursun mesela. Burası da e, Ezgi'nin makyaj yapma yeri. Ve birkaç tane daha süs var. Burada da like at diyen bir poster var. Kitaplık var. Bu odayı düzenlemekten vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü bu e, evin her odasını arkadaşlar farklı bir video konusu için yaptığımız için bu odayı düzenlemekten vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu evin her birinde farklı bir video çektiğimiz için yani bu evi o şekilde doldurmayı planlıyoruz.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. O zaman hoşçakalın Ezgiş T V Family.